Gerçek Futbol'dan merhabalar. Galatasaray deplasmanda Alanyaspor'u bir sıfır mağlup etti. Belki de önümüzdeki kalan maçlarda Galatasaray'ın en zor maçıydı. E, gerçekten doksan dakika içinde ilk on beş yirmi dakika e, golü bulana kadar özellikle Galatasaray birçok pozisyon yakaladı. E, karşı karşıya iki tane de pozisyonu var. Emre'nin gelen golü ve ondan sonra topu Alanyaspor'a bıraktı. Alanyaspor özellikle son dakikalarda çok e, pozisyon buldu. Bir de Muslera ortaya çıktı tabii ki. Altay ve Muslera e, sanki sen daha iyisin ya da ben daha iyiyim dermiş gibi her hafta üzerine koyuyorlar gerçekten. E, bugün üç puanı Galatasaray'a getirdi diyebiliriz Muslera. E, Murat, senle başlayalım önce. Maçı nasıl yorumlayacaksın?
Alanya ligde ve kupadaki maçlardaki gibi maça başladı ki bekleniyordu. Fatih Terim'in Etebo tercihini de ben orada çok doğru bir hamle olarak düşünüyorum. Ee, ön alanda baskıyla başladı Alanya ama bu beş on dakikayla sınırlı kaldı. Galatasaray pas oyunlarıyla çıkarak o e, ön alanda savunmasını çabuk kırdı Alanya'nın ve Alanya ondan vazgeçti. E, vazgeçtiği anda da Galatasaray e, rakip sahada top oynadıktan sonra pozisyonları bulmaya başladı ki bir taç atışında Muhammed'in e, inanılmaz araya girişi, toptan rakipten sıyrılışı ve vuruşu inanılmaz kaliteliydi. Top direkten döndü. E, orada da Muhammed kalitesini ortaya koydu. Muhammed'in bu özellikleri de var. E, daha sonrasında e, Yetli'nin inanılmaz elli altmış metre defanstan pası, Emre Kılınç'ın çok güzel istobu, e, daha sonrasında golü geldi. E, ondan sonra Galatasaray dediğin gibi topu biraz Alanya'ya bıraktı. O gole kadarki oyunundan bırakıp biraz topu Alanya'ya bıraktı ama Alanya ilk yarı inanılmaz kötü oynadı bence. Organize olamadı üçüncü bölgede, pozisyon üretmede. Ee, ama işte e, maçın ilk yarıdaki kırılma noktaları var. Onyekuru'nun bir pozisyonu var ki yani e, VAR'ın onu çağırıp penaltı vermemesi akla alır gibi değil. Yani bilmiyorum. En azından hakemi VAR'a çağırabilir, o pozisyonu izlettirebilir. Yani izle kameradan, vermezsen yine verme ama e, izleyenler görmüştür ki net bir müdahale var, net penaltı. Daha sonra Luyindama yapılan e, kasti olmasa bile kafa bölgesi gözünün yanına aldığı bir darbe var ki üç dört dikiş atılıyor ki e, bir üç dört santim sola kaysa Allah korusun gözünü kaybedebilir. Yani Cagney'in Beşiktaş'ta atılış pozisyonunu biliyoruz. İnanılmaz. Yani Diagne top oynadıktan sonra rakibin ayağını dirirken rakibin Montero'nun kafasına bir darbesi var ki yani bu topla oynamadan Babacar hiç topla müdahale etmeden direkt Luyindama ile teması var. Yani e, benim futbol bilgime göre net kırmızı kart. Yani bu pozisyonlar e, Galatasaraylı oyuncuların sinirleriyle oynadı açıkçası. Çok bariz iki pozisyon. Yani sana göre bana göre olmayan pozisyonlar. Bir anda maç iki üç sıfır, on kişi Rahat bir maç gidecekken ikinci yarı bir sıfır on bir on bir maç şeklinde başladı. E, ikinci yarının başında da Galatasaray'ın kaçırdığı net iki üç gol var. E, daha sonra olmayınca olmuyor. Galatasaray'da topu tübeye alıp defansa çekildi ki yanlış yaptı. Orta alanda top tutup biraz oyunun direncini Alanya'nın kırması gerekiyordu pas yaparak. Hiç o, o topları tutamadılar. Alanya dönen topları da aldı. Ondan sonra dediğim gibi altmış ile doksan arası tek kale maça döndü. Orada da devreye açıkça söyleyeyim defans hatalarını kapatan, geçen hafta hatalı, yediği hatalı golü affedercesine inanılmaz kurtarışlar yapan Muslera Galatasaray'a net bir üç puan kazandırdı. Galatasaray'ın senin de dediğin gibi yedi maçlık bir seri var ve dikkat edin, burası çok önemli. Galatasaray yedi maçlık seri Muslera'nın dönüşüyle başladı. Muslera geldiğinden beri Galatasaray puan kaybetmiyor. E, Muslera ile yedide yedi yaptı Galatasaray. E, ve zor fikstürü bitirdi. En önemlisi bu. E, önümüzdeki altı yedi maçı klasman altı takımlar ve e, rakipleri birbirleriyle oynayacak. Haftaya mesela Trabzon-Fener maçı var ki ne olacağı meçhul. Yani Galatasaray bundan sonra e, bu galibiyet serilerine devam ettirip rakiplerinden gelecek puan kayıplarıyla bence bir anda kendini çok ön plana atabilir. E, geçen hafta dediğim gibi Alanya maçını kazanırsa demiştim ki kazandı. E, benim şahsi verim Galatasaray şu an ligin bir numaralı şampiyonluk adayıdır.
Evet, Murat sen e, nasıl yorumlayacaksın? Yani şimdi Galatasaray açısından bakınca dediğimiz gibi zor deplasmanını geçti. E, iyi bir tablo var. Ama bu tablo içinde yani bugünkü oynanan futbol e, on beş dakika çok iyi, yirmi dakika. Ondan sonra biraz sanki e, bana pek isteklerini yapamadı gibi geldi Galatasaray.
Bence biraz e, strateji yaptılar gibi geliyor. Yani ilk başta e, zaten Fatih Terim'in açıklamalarını da dinledim. E, karşı tarafa e, daha çok o, oyunu e, verdi. E, bunda bu sanırım Fenerbahçe maçında da Fenerbahçe de öyle kazanmıştı o maçı.
Evet.
Biraz taktik icabı olduğunu düşünüyorum ben o, o şeyin ama ikinci yarı e, biraz fazla geri çekildiler. Sonradan oyuna giren oyuncular hiç etki etmedi. Yani hani oyuncu değişiklikleri olduktan sonra daha da kapandı Galatasaray. E, ne bileyim Taylan'ın adını duymadık gibi. Donk'un adını fazla duymadık. Kerem'in adını fazla duymadık. Yani etki etmedi. Sonradan giren oyuncuların çok fazla bir e, faydasını göremedi. E, ama e, ben de Murat gibi düşünüyorum. İnanılmaz ilk yarıda hakem hataları vardı. Rakip on kişi kalacaktı. Penaltı e, penaltısı verilmedi Galatasaray'ın ve mutlaka yani V A R nasıl çağırmıyor? V A R ne zaman çağıracak? Ben anlamadım yani. Bariz gözüken bir darbe var.
Hangi pozisyon?
Ee, hiçbir şekilde e, Onyekuru'nun pozisyonu.
Onyekuru'nun ikinci.
Ha, evet.
Onyekuru'nun pozisyonu. Ee, bir de ikinci yarıda Yedlin'in bir pozisyonu var. Hani e, penaltı demiyorum ama tartışmalı bir pozisyon. Yani e, hakem penaltı da verse neden penaltı verdin diye de kimse sesini çıkartmaz yani. E, bence biraz e, hakem e, şeye etki, Alanya'ya yardım ettiğini düşünüyorum. Yani Anadolu takımları genelde e, çok fazla hakem hatasından aslında e, lehine olmaz. Genelde yani İstanbul takımlarının lehine olur. E, Alanya e, belki tarihinde ilk defa bu kadar e, hakem tarafından hani e, kararlar onların lehine çıktı. E, ama e, Alanya'yı da tebrik etmek lazım. Alanya bayağı iyi takım. Ben daha iyi olacaklarını düşündüm. Yani bayağı çünkü e, tempolu oynadılar. Hani duran bir futbol yoktu yani. Onlar devamlı işte bekleri çıktı. E, yani orta sahası devamlı e, bastı. E, baktım Galatasaray daha çok yani iyi, daha e, savunma yapan Galatasaray olmasına rağmen daha çok yoruldu gibi geldi bana.
Ama, ama takım olarak hiç geri koşmadı ki Alanyaspor.
E, bilmiyorum ama oyuncu değişiklikleri de etkili.
Yani o, o yorulmamasının sebebi bence oydu. Hiç geri koşmadı. Yani dediğim gibi sonradan girenler de e, Galatasaray'da etki etmedi. Yani bir iki kontratak yapsaydı, ikinci yarının belli anlarında takım olarak çıkabilseydi Galatasaray, o zaman Alanya'da daha geri ileri koşma şey yapıp yorulabilirler de son dakikalarda ama hani oyun zaten Galatasaray'ın alanında geçti.
Evet, yapamadım.
Galatasaray savunma yaptı. Alanya'da hücum yaptı. Yani baskı için Alanya ekstra bir efor sarf etmedi. Orada o Galatasaray işte strateji yaptı diyorsun yani ondan kaynaklı herhalde.
Evet.
O yüzden bir baskı, e, presle gelmiş bir baskı değil, yormadı o yüzden Alanyaspor'u.
Peki size göre maçın yıldızı kimdi?
Yani Muslera tabii ki.
Ben söyleyebilir miyim? Hayır, e, Muslera o hayır, ben benim yorumum Luyindama Marcao tandemiydi.
Herkesin fikrini merak ediyorum.
Maçın en iyi iki oyuncusuydu. Özellikle Luyindama. Yani bu maçlarda zaten tandem ortaya çıkar.
Luyindama, evet.
Bence uzak ara ligin en iyi ikili tandemidir Marcao Luyindama. Bu maçta da kalitelerini ortaya koydular. İnanılmaz kademeye girdiler. Her topta Luyindama'nın kafası ayağı vardı. Müthiş oynadı Luyindama. Marcao da ona eşlik etti. Müthiş oynadılar.
Evet. Doğru.
Valla Galatasaray açısından söyleyecek olursak e, evet Luyindama'da şey ama şimdi Arda Turan bu sezonun belki de en iyi performanslarından birini gösterdi.
Ben
Yani ben bu kadar iyi bir ilk yarı özellikle muhteşem oynadı. Yani onu bir tarafta e, göz ardı etmemek lazım. Yani Galatasaray açısından Arda Turan'ın performansı da çıkana kadar ki zaten seksene kadar falan oynadı takımlar. Hani iki takımda da oyuncu değişikliği olmadı çok fazla. yetmiş dokuzda ilk oyuncu değişiklikleri oldu. O, o, o dakikaya kadar oynadığı için yani ben e, ikinci şeyde de Arda Turan diyorum yani. O çok çok iyi bir futbol oynadı bugün. Çok e, takım onun hırsını falan çok e, ileri vites olarak etkiledi yani takımı.
şimdi futbolcu diyoruz ama e, öyle pozisyonlar vardı ki e, Muslera'nın kurtardığı, özellikle bazı kafa toplarında ayağıyla çıkardığı iki üç tane vardı öyle galiba. Şimdi onlar normalde basit gözükebilir. Yani top zaten ayağının hemen yakınlarına bir yere düştü. O da uzaklaştırdığı gibi görülebilir ama o pozisyonlarda çok kaleci olduğu yerde zıplayıp yere atar kendini. Yani bir olduğu yerde plonjon yapar ve o top genelde koltuğun altından geçer, gol olur gider. Şimdi burada yani o yüzden çok zor toplar. O toplar aynı şey gibi yani Onyekuru'nun penaltısını nasıl vermedi hayret ediyoruz. Aslında o pozisyonlar da hakikaten çıkarılması kolay gözükür ama e, bir kalecinin hayret edilecek pozisyonlar. Yani o yüzden o skoru tutan yani Muslera'ydı bu kadar da baskı yemişken e, ve pozisyon da görmüşken yani bence başka bir futbolcu şeyi bana pek e, gelmiyor, uygun gelmiyor kafama yani.
Zaten ben Arda Turan'dan önce Muslera diyorum. Yani hani ben Luyindama ilk etapta Luyindama sonra Arda Turan diye düşünmüyorum.
Ha,
Arda Turan sonra e, şey e, Muslera sonra Arda Turan, hatta üçüncü sayacak olursam Mustafa Muhammed derim ben. Zaten Luyindama'ya da gelmem. Çünkü takım savunmasında e, inanılmaz destek verdi. Yani takım savunmasına da sırf üç dört kornerde topu çıkaran kişiydi yani. Hani normal şartlarda e, o kadar üst üste top çıkaran bir forvet oyuncusu görmeyiz. Ha, daha sonra tabii tandemdeki Marcao da inanılmaz toplar çıkardı. Ama burada Galatasaray'ın bu kadar pozisyon vermesi normal mi tartışmasına da geçmek lazım belki.
ona geleceğim.
Yani e, yani evet, yani en iyi şimdi şey diyorsak, defans ve kaleciyi ön planda tutuyorsak e, tabii bu da ayrı bir konu olur yani.
Alanya için ne diyorsunuz?
E, şey mi? En iyi oyuncu olarak mı?
En iyi, yani Alanya'da kim gözünüze çarptı?
Efecan bence gayet iyiydi ama orada
Abi ben
Ben ben Davidson derim.
e, Ömer Bayram'ın da savunma tarafının eksikliği vardı.
Galatasaray'ın Davidson Galatasaray defansını çok zorladı. Ben Davidson'u söylerim.
Erkan benim dikkatimi çekti. Evet, Efecan'la Davidson e, kanatlardan çok e, yıprattı aslında Galatasaray'ı.
Ben Salih Uçan'ı çok beğendim ya.
E, ama hani o bitiriciliği yapamadılar. Etebo liderliğinde bir takım savunması yani. Herkes geride, ileride, yani nerede ne yapmasını gerektiğini bilen savunma açısından bir Galatasaray oldu. Gole kadar da o hücum e, varyasyonlarını göstermeye çalıştı. Ama ondan sonra tamamen Alanyaspor'un e, üstünlüğüne giden bir karşılaşma oldu. E, ama hani Alanya bu ilk beş e, şeyini devam ettirecektir. Hani Bakasetas'tan sonra bir kan kaybetmedi. O öyle bir e, yer etmiş bir şey.
Aslında kan kaybetmiş. O ileride bence hiç etkili olamamasının e, önemli şeylerden biri bence Bakasetas'ın yokluğuydu yani.
Oyun anlamında değil ama evet bitiriciliğin anlamında çok doğru.
Babacar'ın arkasında
Bitiricilik, evet bitiricilik.
Bak Babacar'ın evet bitiricilik anlamında çok doğru, katılıyorum. Babacar'ın arkasında o itici gücün olması lazımdı. Ama genel futbol takımın e, Rakibe karşı sağladığı üstünlük anlamında e, çok fazla bir şey kaybetmedi ama işte evet Bakasetas tabii orada kaybetti, diğer tarafa kazandırdı. Yani her hafta golü var Trabzonspor'da da, yani öyle bir farklı bir futbolcu sonuçta.
Evet. Şimdi şöyle bir sorum olacak. Transfer döneminden beri e, oynadığı e, maçlara bakarsak e, işin biraz da hani hep dolu kısmını söylüyoruz. Biraz da mutlaka ki bu işin içinde eksi olan taraflar da var. E, yeterli olmadığı taraflar. Şimdi e, Fenerbahçe maçını kazandı Galatasaray. Ortada bir maçtı. üç puanı aldı, cebine koydu. Sonra e, Kasımpaşa maçı son dakikada gelen penaltı golü. E, bugünkü maç e, bir sıfır ama yani dediğimiz gibi Muslera maçın adamı diyoruz. E, sanki yeni transferler biraz e, Galatasaray'ın oyununu Mustafa Muhammed'i ayıralım. O belli ki hazır gelmiş. Zaten görevini de yapıyor. Ama Gedson Fernandes belli ki hazır değil. Zaten bugün seksende hani oyuncu değiştirmesi sebebi de kaldırmadı vücudu belli ki. Daha maç eksiği var. Bu taraftan bir e, eleştiri getirebilir mi Galatasaray'a?
Baktığın zaman hani e, Galatasaray açısından yani yeni transferlerden dediğim gibi Onyekuru'nun bence sen biraz hakkını yedin yani yaptığın yorumda. Çünkü Onyekuru'nun direkt e, skora katkısı olduğu
O da bence hazır değil. Yani onun da maç eksiği var belli.
ama tam yüzde yüz hazır değil ama yani katkı anlamında Türkiye'yi biliyor. Türk yani Türkiye'de oynanan futbolu biliyor. Hani nerede nerede durması gerektiğini, nereye koşması gerektiğini Galatasaray'ı biliyor. Türk futbolunu biliyor, tanıyor. Ee, hem ilk maçında iki gol atması, sonradan penaltı alması. E, yani bu maçta da mesela dediğim gibi yani yine e, katkı verdi Onyekuru. Hani Onyekuru'nun biraz e, son vuruşları biraz açıkçası ben çok şey yapmıyorum. Hani geliştirilmesi, geliştirmesi gereken yeri son vuruşları. Zaten onu da geliştirirse bayağı birinci sınıf bir e, oyuncu olur. E, bugün esas e, Yedlin'i bugün tam anlamıyla bugün izleyebildik. Daha önce işte sonradan oyuna girmişti. Kasımpaşa maçında sahanın durumundan dolayı yani çok fazla e, şey yapamamıştık, analiz edememiştik ama Yedlin e, bugün iyi bir maç çıkardı ve de çok güzel bir asist yaptı. E, hani e, bayağı e, o oradan hani herkes o şekilde asist yapacağını düşünmüyorum. İyi bir sağ bek olduğunu gösterdi ama tabii daha onun için de çok erken. E, Forvet e, Mustafa Muhammed yine e, bu maçta da hani gol atamadı ama inanılmaz güzel oynadı. Yani özellikle ilk yarı e, zaten ikinci yarı takım çıkamadı. Ama yine mücadelesini verdi, koştu, e, pres yaptı. Defansa gelip de top çıkardı bu arada. O özelliği de çok güzel. Hani sadece e, ileride değil, e, oyunun içerisinde de faydası e, fayda sağlıyor takıma. E, genel anlamda baktığım zaman bir Gedson için işte e, erken diyoruz ama Gedson'da da şöyle bir şey gördüm.
E, o özelliği çok hoşuma gitti. Ve her yere yetişmeye çalışıyor ama fiziksel olarak kesinlikle hazır olduğunu düşünmüyorum. Daha e, daha çok enerji e, sarf etmesi gerekiyor. Onun için de e, geçen hafta da söylemiştik. E, birkaç haftaya daha ihtiyacı var. E, o o enerjiyi, o e, vücut fitlik olduktan sonra daha iyi oynayacağını düşünüyorum. Ama tam bir joker oyuncu. Her yere her yere koşuyor. Her yerdeki açığı kapatıyor.
Artık bu dakikadan sonra zaten iyi futboldan ziyade puan alıp e, lig kısalıyor çünkü. Mümkün olan en e, büyük avantajı, yüksek avantajı yakalamanız lazım. Çünkü üç takım da aynı puanda, üçlü averaj var. Yani bir sıfır değil.
Peki bir şey sorabilir miyim? Bu rakipleri psikolojik olarak etkiler mi sence? Yani şampiyonluk rakiplerinden bahsediyorum.
Farklı gün oynaması, üç puan önde olması mı?
Yani bu üç puanı aldı şu anda. Ee, hani Beşiktaş galiba bay geçiyor bu hafta.
Mutlaka etkiler. Evet.
Fener, Fenerbahçe'nin maçı var. Sence psikolojik ele, olarak etkiler mi yani bu?
Mutlaka etkiler. Ee, yani maç eksiğiniz olsa bize sonuçta oynanmamış maç kazanılmamıştır ama rakibiniz kazanmış. Bunun et, psikolojik olarak etkilememesi mümkün değil. Tersine çevirelim. Ee, kaybederse de bugün mesela Galatasaray kaybetseydi o da e, yarın Fenerbahçeli oyunculara mutlaka artı bir motivasyon sağlardı. E, yani ilerle zaten son haftaları gerildiğinde aynı saatte aynı günde başlatmalarının sebebi zaten bu oluyor. Süremizin de artık sonuna geldik. Arkadaşlar teşekkürler bugünkü yorumlarınız için.